Biz soru çözümlerine hızlı bir şekilde devam ederken siz de sınav hazırlıklarında eminim elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuzdur. Peki Dilci Tayfa Y D T hazırlıkları nasıl gidiyor? T Y T'de nerelerdesiniz? Hangi konulara geldiniz? Denemelerde nasıl sonuçlar çıkartıyorsunuz? Yorumlara bir kere bunları yazmanızı çok isteriz. Gelişiminizi biz de keyifle takip etmek istiyoruz. Günün sorusuyla karşınızdayız ve şıklarda benim çok sevdiğim yapılar var. Such as, contrary to, due to, according to, except for. Ne sorusu? Gramer bu sefer. Doğru bildiniz. Peki gramerin hangi konusu? Adverbial clauses yani zarf cümlecikleri ve seçeneklerde gördüğünüz bu yapılar zarf cümleciklerinin alt başlığı olan edatlar, prepositions dediğimiz kısım. Edatlardan sonra isim öbekleri geliyor ve her birinin kendine has anlamı var. Tabii ki eş ya da yakın anlamları da var. Bu şekilde çalışacağız. Peki şimdi such as'i biliyorsundur. Such as'siz bir cloze test düşünülemez derim her zaman ve her sınavda da kesinlikle potansiyeldir. Gelme ihtimali çok yüksek. Doğru cevap olmasa bile muhakkak çeldiricilerde göreceğiz. Such as eşittir gibi demektir. Sinonim olarak da like ve including'i verdim. Genel boşluk özel yapıyorsa örneklendirme geliyordur sevgili arkadaşlar. Contrary to adı üstünde bak, kontra yani aksi, zıt, aksine demektir. Benim çok sevdiğim unlike var, kolay olan, bir de zor olanlardan yine çok sevdiğim as opposed to, nın aksine demektir. X ve Y'yi kıyaslar farkı bakımından zıtlığını ifade etmek için kullanırız. Due to, because of, owing to, thanks to grubuna her zaman çok dikkat. En az bir tane gramer bölümünde bizi soru bekliyor. Çeldiricilerde de zaten fazlasıyla göreceğiz. Due to den dolayı, nın yüzünden demektir. Because of, thanks to, sayesinde ama yine yazalım hadi gelin. Owing to ve tabii ki as a result of. Her sınav öncesi yaptığımız kamp yayınlarında da özellikle zıtlıktan sonra en çok vurguladığımız yapılar sebep ve sonuç yapılarıdır. Bunlar çok popüler yani. According to somebody biliyorsundur. Daha önce sorulmuşluğu da var. E göre demektir. Birine göre derken kullanıyoruz. As for da bunun sinonimidir. Birine göre ya da birine gelince demektir ve son olarak da except for kaldı. Dışında ve haricinde anlamı veriyor. Burada da iki tane elemanımız var. Apart from ve aside from. Şimdi ne yaptığıma dikkat ettiniz mi? Konu eğer adverbial clauses'sa o yapıları önce türlerine göre ayırıyorum. İşte edat mı, bağlaç mı, cümle zarfı mı? Sonra Türkçe anlamını, karşılığını söylüyorum. Sonra onunla eş ya da yakın anlamlı olan başka sinonim olabilecek neler varsa o yapıları da ekleyerek çalışıyorum. Kattığı fonksiyon da tabii ki cabası.
Adana'da such as örnek verme için kullanılırken contrary to kıyaslama için, zıtlık için kullanılır. Due to sebep belirtir. According to kişisel görüş belirtir. Except for da hariç tutar şeklinde her bir yapının anlamsal fonksiyonunu da çalışmalarınıza eklemeniz lazım. Bununla ilgili yaptığımız tablolarımız var ve bu kanalda bir sürü de adverbial clauses videoları var. Lütfen o videoları linklerden izleyin. Aşağıda açıklamalarda sizin için faydalı olan bütün linkler mevcut zaten. Çıktım soru köküne. In the course of a supernova dedi. Supernova boyunca, esnasında demektir. In the course of da çok güzeldir. During de aynı anlama geliyor. An intense pressure wave, çok yoğun bir basınç dalgası, expels, çatlatır. Neyi? The outer layers of a star. Bir yıldızın dış katmanını, kabuğunu çatlatır. Virgülden sonra verb ing geldi bakın. Creating, yaratarak, oluşturarak neyi? An environment, bir çevreyi oluşturarak yüksek basınç ne yapıyor? Yıldızın dış yüzeyinin kabuğunu kırıyor. Peki bu çevre nasıl bir çevre? Where elements heavier than iron, demirden daha ağır olan elementlerin can be synthesized, oluşabildiği bir çevreymiş. Aslında cümle bitti. Ara bilgi, ek bilgi gibi düşünün. İki virgül arası geliyor, bu bir. İkincisi zaten ipucu olarak elements'in altını çizdim. Genel. Demirden daha ağır olan elementler deyip boşluk bırakıyorsa arkasından da ıvır and zıvır yani xn diye geliyorsa genelden özele bir geçiş söz konusudur. Bu elementlerin örneklendirildiğini görüyoruz arkadaşlar. Ne gibi elementler? Copper and gold. Bakır ve altın gibi diyeceğiz. Genel boşluk özel varsa seçeneklerde doğru cevap bildiniz A şıkkı yani such as. Bu şekilde bu soruyu <clears throat> başka başka aslına bakarsanız çıkmışların reading pasajlarında ya da soru köklerinde çok gördüğümüz such as'in üzerinden kurgulamak istedim. Her zaman cloze test için öncelikli olmak üzere diğer kelimeden sonraki gramer sorularının edat, bağlaç ve cümle zarfı ile ilgili olanlarında bu gördüğünüz seçeneklerdeki gördüğünüz yapıların hepsi zaten çok önemli. Tabi buraya bir de zıtlık edatlarını yani in spite of ve despite'ı da eklemek istiyorum. Hadi size sorayım. In spite of ve despite'ın anlamı neydi? Aşağı açıklamalarda, yorumlarda buluşalım ve bütün bildiklerinizi yazın sevgili dilci tayfa. Bir de bu videoyu beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın.